Merhaba arkadaşlar, ben Cihat. Bugün Ege, Can, Osman'la beraberiz.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Ford Fiesta'nın içindeyiz. Kanalımdaki ilk Ford. Başlayalım istersen teknik verileriyle.
Tabii. Aracımız 1.6 EcoBoost demek isterdim ama aracımız 1.25 atmosferik motor sahip. Üstten çift egzantrikli. 82 beygir, 114 Nm torku var.
1250 cc motor.
Aynen.
Çok böyle değişik bir cc aralığında aslında.
Evet.
Beygir baklava baklava.
4000 devirde torkunu veriyor. Yani verdiği tork tork da değil ama yani şehir içi yeterli bence. Az kişi oldu.
Piste de çıkardın sen aracı.
Evet, piste de çıkardım.
Nasıldı mesela orada performansı?
Yol tutuşu olarak gayet iyi ama 3. vitese attığınız anda ivmelenme diye bir şey kalmıyor. Aracı çok zorlamış oluyorsunuz.
Uzun yolda mesela 120 ile giderken kaçta kalıyor devir?
120'ye giderken 3200-3100 civarı kalıyor. Yakıt tüketimi de hani o zaman 6-6,5 gibi sakin 120'lerde o civarda seyrediyor.
Bulunduğumuz araç şu an hangi paket?
Bulunduğumuz araç Trend X paket. Değişiklikler tabii var ama Trend'in bir üstü. Araçta kendinden gelen çelik jant var. 15 inç jantı vardı.
Ford'u bilmeyenler için hangi paket oluyor böyle hani doluluk
Orta diyeyim. Trend var, Trend X var ve Titanium var. Titanium'da LED far geliyor. Nikelaj kapı çıtaları var. Ayrıyeten jantları farklı.
Multimedya yine böyle mi oluyor yoksa
Multimedya Sony ve daha Sony biraz daha ekranı büyük. Gene iki renk. Daha büyük ekran var. Sony'nin sistemi var.
hiç dinledin mi o sistemi?
Burada Piano Black.
Sony olanları.
Onu dinlemedim ama bununki de bence gayet güzel.
Tatmin ediyor yani yeteri.
Gayet güzel bir ses sistemi var.
Pakette ne var mesela farklı olarak?
Pakette hız sabitleyicimiz var. Park sensörünü ben kendim ayrı yaptırdım. Direksiyondan trende göre müzik sesini açma kapama menüde dolaşma şansımız var. Direksiyondan bu tür özelliği var.
Mercek var. Paketle mi geliyor?
Mercek far hayır. Onu ben kendim yaptım. Bunda halojendi farlar ayrıydı. Ben farları değiştirdim.
Maliyeti ne kadar mesela onların?
Yani şöyle diyeyim, mercekli led far 300 lira. Çıkmacıdan buldum titanyum farı. Kullanılmamıştı, 800'dü.
Aracımız her zaman gibi stok değil. Ufak tefek değişiklikler var. Artı 5 beygir veren stickerlarımız.
<laughs>
Gerisi sende.
Evet, şimdi hani beygir demişken kutu içi filtre var. İçimi rahatlatsın diye aldım. 2 beygir.
KN mi aldın?
Evet, KN kutu içi filtre var.
Çok mantıklı bir şey aslında orijinal KN kullanmak. Yani bu yan sanayi filtrelere göre veya sahte KN'lere göre akışı bayağı rahat KN'in çünkü.
Evet, yani ses değil kutu içi filtre.
İyi yapmış onu.
Aynen. Ya 15 jant varken yokuş aşağında ben 205'i gördüm. Mesela filtre yokken 195-190'ın üstüne hiç çıkmıyordu.
Fark eder. Onun dışında ne gibi değişiklikler var?
Dışında ilk olarak ben spoiler aldım ST Spoiler'dan.
Onu boyatıp hallettik. Ardından normal difüzör vardı. ST'yi bulana kadar siyah piyano black. Sonra ben ST'yi bir şekilde sıkıştırınca ST difüzör aldım. ST ön tampon var. Bu arada bu donanımda sis farı, mercekli far hiçbiri yoktu. LED fara geçtim. Onun için LED içine ampul aldık. Aydınlatması daha iyi oldu. 17 inç jantımız var. Kumor lastiklerle 205 40 17.
Memnun musun lastiklerden yoksa
Yani yanak ince olduğu için konfordan biraz bozdu tabii. Ama yol tutuşu gerçekten aracın daha da iyi oldu. Hani daha geniş olduğu için. Bir de 3.5, evet
yay da var.
Yay var.
3.5 KW yayımız mevcut.
Arkalarda yay var mı? Tortu var mı?
Arkada da var. Arkada da yay var. Hatta o yüzden arkada bayağı bir oturanlar şikayetçi.
Hafif bir sekme.
Daha önce HR'a takmıştın galiba.
Evet, öncesinde h&r taktım. O hani 15 jant varken bile önü çok basmıştı. Bir de hani çok sekiyordu araba. Hani konfora dair hiçbir şey yoktu ve şöyle giderken bile hani zıplaya zıplaya gidiyorduk.
Şu an arkada rahat mısınız?
Yani rahatlardır ya.
Yo. Yani bir o virajda hafif sekti. Onun dışında kendi yorum yapacak olursam arkası azıcık dar.
Arkası dar, evet. Baş mesafesi belki iyidir ama arka oturmadım da.
Baş mesafesi çok iyi yani ne bileyim 106 ile falan kıyasladığında daha iyi de. Şey, senin boy kaç?
Yani koltuk mesafesi, şey bacak mesafesi.
78.
Benim 85-86 falan. Benim dizler şey sıkıntı.
5 kişi gidilmez.
Yani tabii canım 5 kişi nereye sığacak ya?
Yok yok. 2 3 kişi de gidilmez.
Çeşmeye gittim patlarsın.
Çok çekişten zaten Çeşme'nin o yokuşlarında hız sabitleyici aldın mı? 120'den 90'a kadar düşüyor.
Ölüyor artık değil mi artık? Yapma diyor.
O kötü yani. Arkadan yapışıyorlar sonra.
Ya tam aslında şehir içi araba yani hani.
Hoş bir duygu değil. Ya
Çeşmeye de gidilir de ne bileyim bir İstanbul falan gitmeye kalksan yorar bence.
ben Ankara'ya gittim iki kere.
Durman lazım yok.
Şeyi söyleyeyim. Ankara 150 liraya gittim. 120'ye sabit. Gene iki tane ceza yedim. 120'yi geçmeme rağmen.
<laughs> Bulunduğumuz araç ilk 2009'da çıkmıştı. 2013 yılında makyajı geldi.
Doğrudur.
Peki ne farklar var?
2013 yılına göre önde Ford'un klasik 2013'te makyajla farı ve o Aston Martin ızgaraları geldi. Ön taraf değişti. Arkada far stop çerçeveleri geldi makyajda. Onun dışında her türlü aracımız aynı. Jantlar paket paket değişti.
İçte fark var mı?
İçte kadranlar ve buradaki ışıklar mavi. Golf R gibi hani böyle bir güzel bir farklılık var.
Aracın yakıt tüketimine gelirsek nasıl durumlar?
Yakıt tüketimi yani benim kullanımıma göre biraz kötü. 8,5 şu an ortalaması. Ama hani şöyle söyleyeyim. İzmir Çeşme gidildiğinde normal 120 sabit 6.3 6.5 gidiyor. Çok büyük olmadığı sürece. Onun dışında şehir içi 7.5.
Şehir içi karma.
7.5 olur yani en az.
Klima açık mı bu verdiğim veriler?
Çeşme'de açık, şehir içinde açmam ben.
Onun dışında kronik arızaları.
Kronik benim hiç arıza olmadı. Bir tek egzoz manifoldu çatladı ama kronik olarak hani o gruplarda olsun, forumlarda genelde direksiyon kutusunun arızalandığını söylüyorlar. Hep bir ses yapma, bir sorun, o tür sorunları var. Hani motorla ilgili ama hiç sorun yaşayan duymadım.
Hele 1.25 ile ilgili sorun hiçbir şekilde yok. LPG takan da duydum.
Çok yormadığın sürece herhalde motorda.
Evet, yani ben şu ana kadar 33 binde, hatta yine 33 bin oldu.
Sıfır mı almışsın arabayı?
Evet, 0 2015 Ağustos'unda aldım. 33 binde hani yordum mu derseniz normal bir kullanıcıya göre tabii daha sert kullanmışımdır. Herhangi bir sorun yaratmadı yani. Yağ yakma olsun benzeri şeyler.
Yani en başta piste girdim diyor.
Ya evet, piste girdim yani.
<laughs> Daha ne olsun.
<laughs>
Gitti orada 10.000 kilometre ömrü. <laughs>
<laughs> Ona rağmen hani araçta hani 1.15 600 küsür.
Süre olarak ne kadar çıkamış mesela pistte?
Yani 80 beygir için bence gayet yeterli.
De gayet iyi canım. Bir sonraki hedefin kaç?
Ki torku yok, 114. <laughs> O 1.15 600 küsürdü.
Sen kaçsın?
Ben 700 yaptım. Şimdi 800'dü, 700'e çektim. Bir daha çıkmam artık ya. Hani satıp bir Fiesta Red bulabilirsem güzel olurdu. Ama şu an öyle gözükmüyor.
Aracın iç mekanına gelirsek.
İç mekanda birazcık tabii multimedyası eleştiriliyor. Hani çoğu sınıfına göre. Belki bu alt donanım ama üst donanımda da gene çift renk ekran var.
Yılına da göre 2008 yılından beri.
Ya evet ama makyaj yediğinde en azından ekran değişebilirdi. En kötü Ford Science'ı koyabilirlerdi hani 2 veya 3'ü. Mesela yeni gelecek Fiesta'larda artık iç mekan daha güzel. Bir Peugeot 208'in hani multimedya olarak daha güzel bir iç mekan var. Buraların yumuşak plastik olması bu sınıfta gerçekten güzel. Yanlar klasik sert. Arka camlarımız manuel Trendix'te.
O çok kötü bir şey ya.
Ya evet.
Çok maliyetli bir şey değil yani, bir fabrikaya çok maliyet çıkaracak bir şey değil.
Tutacaklarımız yok. Hani yanında oturunca.
Yine bu tarafta olabilirdi.
Evet hani o tarafta olması olmaması çok önemli.
Ya sürücü tarafına çoğunlukla zaten gözlük kabı falan koyuyorlar da.
Olmuyor ama.
Ya arka cam manuel benim çok gıcık olduğum bir şey ya. Çünkü arkadaşlarınla bir yere gidiyorsun, arabadan ineceksin.
Evet yani o.
Tam tutacağın arabaya bakıyorsun, hadi arka cam açık öküz.
Sanki olacaksın. Ve sonuçta 2015 model bir araba artık yani.
Evet bir de hani en alt donanım da değil.
Ya o konuda mesela ben Alman arabalarını çok takdir ediyorum. Gene hani hep bahsediyorum, gene Corsa diyeceğim. Corsa demesem bile Polo. Polo'nun en bas paketini alsam bile 4 cam otomatik.
Ama Polo'nun bas paketinde şey var. Aynalar ve kapı kolları hani gövde rengi değil. Bunda mesela en alt donanımdan beri var.
Ya ama onu bir boyacıda çok basit bir 50 liraya halledebilirsin de şu orayı sonradan yaptırmak dert yani mesela.
Evet.
ESP kapanmıyor galiba bir de sende makyajdan sonra.
Evet, makyajlı kasalarda ESP kapanmıyor. ASR çekiş kontrol kapatılıyor. ESP kapanmıyor ama yani hep hemen giren bir sistem yok. Bir 10-15 derece izin veriyor. Yani öyle zevkli bir araba yani. Bazı kaçamaklara yine izin veriyor. Yani öğrenci arabası, şehir içi arabası olmasına rağmen.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz yorum yazmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.